Ediyoruz efendim. Evet, şöyle biraz daha gelelim. Ses deneme, ses deneme, ses, ah, sound check.
Tahmil aleyna asran kema hameltu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhamil. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim.
Kolları olarak biz yapalım bu sefer burada başta.
Hep birlikte yapacağız. Hep beraber yapalım. Gelin böyle.
Evet. Kadın kolları başkanlarım nerede? Onları da alayım.
Evet.
Ya Cenab-ı Hak, okunan Kur'an-ı Kerim'in sevabını sen yüce emrindir. Sevabını yüce divanında ve katında kabul ve makbul eyle.
Merhum Kamer Genç eğitime verdiği önemden de olsa gerek yaklaşık olarak 300'ün üzerinde
Evet. Lütfen sosyal mesafeye uyalım efendim. Pandemi kurallarımıza uyalım. Fazla kalabalık boşaltalım. Evet, şu burayı da boşaltalım ki diğer arkadaşlarımız da resim alsın efendim.
Kamer Genç bu topraklara yakışan biriydi. Dersim'e yakışan biriydi. Özdeşleşmişti Dersim'le, Tunceli'yle. Tunceli sevdalısıydı. 12 Eylül'ün generallerine, faşistlerine diz çökmedi, boyun eğmedi, onlara teslim olmadı. Tabii ki günün hakimlerine, günün Kenan Evrenlerine de teslim olmadı, onlara da eğilmedi. Her zaman doğru bildiğini büyük bir cesaretle söyledi. Türkiye'de hepimiz örnek oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'de hepimiz örnek olduğu gibi birçok sesi olmayan, sesi çıkmayan, sindirilmiş insana da aslında umut oldu. Kamer Genç bu topraklarda çıkıp bütün Türkiye'nin umudu olan birisi. Ve bugün yerliliği ve milliliği dilinden düşürmeyenlere de aslında bir cevap Kamer Genç. Doğduğu köye, doğduğu topraklara geldi. Tunceli'nin Nazımiye ilçesinin Ramazan köyünde yatmayı istedi kendisi. Yerliliği ve milliliği de bütün herkese gösterdi. O hem bizim büyüğümüzdü hem dostumuzdu. Birlikte çalışma onuruna kavuştuk. Yaşadık o onuru birlikte. Tekrar onu ölümünün 5. yılında anıyoruz. Kamer abiye söz vermiştik biz. Allah gecinden versin demiştik. Sevim abla da şahittir. Ama bir gün ecel yeterse her anmada Özgür Özel'le birlikte, Nurettin Demir'le birlikte burada olacağımızı söylemiştik. Ben tekrar bir kardeşi olarak hepinize çok teşekkür ederim.
Her geçen gün haklılığı biraz daha ortaya çıkan bir siyasetçi Sayın Kamer Genç. Kamer abi gün geçtikçe ne kadar haklı olduğunu herkese kabul ettiren bir siyasetçi. Ölümünden sonra konuşabilen, ölümünden sonra anlatabilen, ölümünden sonra ikna edebilen bir siyasetçi. Videoları dönüyor her yerde. Herkesin Hoca Efendi'ye saygılar, selamlar yolladığı zamanda ona FETÖ diyebilen birisi. Benim başıma bir şey gelmez, en büyük belayı siz bulursunuz bundan. Siz bunu biraz daha tepenize çıkarırsanız diye Muhalif olduğu iktidarı başına gelecek büyük tehlikeye karşı uyarabilmiş birisi. Bir zaman Adalet ve Kalkınma Partisi işte liberal, özgürlükçü falan filanken birileri peşine takılmışken onların gerçek yüzünü dönüp gözlerinin içine baka baka anlatabilen birisi. Laikliği ağza almak zorlaşmışken ısrarla her konuşmasında laiklik vurgusu yapan birisi.
Gelen herkesi, bütün vekillerimizi, bütün saygıdeğer büyüklerimizi, küçüklerimizi hepsini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür edeceğim ama teşekkürümü değer taşıdığı bir tahmin edemiyorum. Çünkü hep severek geldiler. Hepsi koşa koşa geldiler. Hepsi sevenleri onun. Bizim kadar belki bizden de daha çok sevenleri, daha çok saygı duyan sayın büyüklerimiz, sayın vekillerimiz, meclis başkan vekillerimiz, belediye başkanlarımız.